Şimdi doğal olarak ister istemez kendi kafamızda bu şikayetler var mı diye sorgularken yaşı var mıdır diye soralım. Kimler risk altında? Bir de tabii dünyanın en önemli sağlık sorununun başında obezite geldiği için kilo her hastalığın başlangıcı diyor değerli hocalarımız. Basur'dan bahsetti hocam, polipten bahsetti. Tabii sizden gelen sorular Crohn'la ilgili bağlantısı var mı? Bu şikayetleri olan davetiye çıkartıyor mu diye soralım değerli hocam bu sağlık sorununa.
Evet. Şöyle bir takım yani insanın önden gelen hastalıkların olması, yani daha önce kolon kanseri tanısı olmuş olan bir kişi için tekrar ikinci bir kolon kanseri olma riski tabii normal popülasyona göre daha fazla. Kolon kanseri olan bir aileden olmakta yine topluma göre kolon kanseri riskini çok arttırmakta. Ailede bu kolon kanseri tanısı almış kişi sayısı ne kadar artarsa da bu da giderek tabii ki yani riskimiz 101 katsa 4'e çıkartıyor, 16'ya çıkartıyor. Risk katsayıyı arttırarak riskimizin arttığını gösteriyor. Bu nedenle de bu ailelere artık biz genetik danışmanlık öneriyoruz. Özellikle de genetik danışmanlık neticesinde özellikle belli mutasyonlar varsa mutlaka tarama, yani düzenli taramaları öneriyoruz. Aileden bir kişide kolon kanseri varsa o ailenin yine de eğer erken, yani normal önerilen tarama programından daha önceki bir yaşta tespit edildiyse o kişide indeks vakadan en az 10 yaş erkene gelmek üzere tüm aile bireylerinin yine şikayet olmasa bile taranmasını öneriyoruz. Onun dışında işte iltihaplı bağırsak hastalıkları dedik. Onlar zaten gastroenterologlar tarafından düzenli olarak kolonoskopik, endoskopik takiplerini yaptırıyorlar kolon kanseri riskleri açısından. Şimdi sorunun içerisinde iki tane soru olduğu için
Tabii hocam.
ilk sorumuzda yaşam tarzı, yani onunla ilgili söylemiştik.
Yaşam tarzı.
Mutlaka şişmanlık dahil, yani çağımızdaki birçok faktörün kolon kanserine etki ettiğini söylemiştik. Bununla ilgili de tabii ki gerekli tedbirlerin alınması gerekiyor.
Şimdi hocam çok hızlı bir yaşam ve çok hızlı bir tüketim içerisinde ister istemez evle iş arasında mekik dokunuyor ve hazır gıdaların tüketimi ister istemez her eve az da olsa giriş yaptığı için bu da tetikliyor diyebilir miyiz hem hastalıkları hem de kilo alımını?
Tabii şimdi geçen ay daha yeni bir bilimsel tartışmada bundan 30 yıl önceki onkologlar olarak dünyada batı toplumlarında daha 50 yaşının altında neredeyse hiç gastrointestinal sisteme ait herhangi bir tümör yani çok nadir görülürken her geçen yıl 50 yaş altında kolon kanseri tanısı almış kişilerin tanısı artmakta veya gastrointestinal sisteme ait. Bu da tabii ki Özellikle hazır gıdaların çok fazla, paketli ürünlerin, onların içerisindeki katkı maddelerinin çok artması nedeniyle buna bağlanabileceği en önemli nedenlerden bir tanesi. Çok fazla işlenmiş gıdanın tüketilmesi, vaktin dar olması, yoğun yaşanması, bunların etkilediği tezi üzerinde yoğunlaşıldı. Kesinlikle katkısı olduğunu düşünüyoruz hepimiz de. Yani bu konuda zaten mümkün olduğunca doğal sebze meyve, liften zengin gıdaların tüketilmesi, her şey mevsiminde sebze meyvenin tüketilmesi, özellikle yürüyüşler çok önemli, bol sıvı alınması önemli. Yani bunları yaşam tarzı değişiklikleriyle, sigarayı bırakmakla, alkolü bırakmakla zaten birçok riski engellemiş olacağız. Ve hep şunu söylüyoruz, kolon kanseri karsinogenezi belli basamaklardan geçen bir kanser olduğu için özellikle de başlaması ile bitmesi arasında belli bir süre oluyor. Hani bazı kanserlerde 2 ay önce tümör yoktu ama şimdi işte şu kadar tümör var derken kolon kanseri olmadığı için de taranabilir bir kanser. Yani daha işte tümör yeni oluşmaya başlarken tespit edilip her endoskopik işlemlerle yok edilerek onun ileri bir kolon kanserine dönmesi engellenerek bu daha oluşmadan veya çok erken aşamada engelleniyor ve bu şekilde de insanların erken evrede tespit edilmiş veya daha oluşmadan tespit edilmiş lezyonların yok edilmesiyle de kişilerin hayat kalitesinin artması, yani daha az ileri evre vaka, daha çok şifa bulan hasta sayısını arttırmakla sonuçlanıyor.
Şimdi siz anlatırken ekip arkadaşlarım da ekranda çok önemli bir konseyden bahsettiği için ekrana verirsek arkadaşlar, orada da tam teşekküllü bir çalışmanın kişiye özel <clears throat> orada paylaşımı doğru tedavi anlamında değil mi hocam? Ekibinizle birlikte yaptığınız tüm branştaki hocalarımın bilgi paylaşımı ekrana yansıyor. Evet, Hüseyin Nurlu Yönetim Kurulu Başkanımız, patoloji uzmanımızı görüyoruz orada, Nilgün hocamı. Radyoloji var yanılmıyorsam hocam, beyin cerrahisi, genel cerrahi ve sizin olmazsa olmaz hep yayınlarda dile getiriyorsunuz. Başı çeken, karar tedavi aşamasında sistemi ayarlayan ekibimle birlikte olmazsa olmaz ilk önce medikal onkoloji aşamasından başlayıp sonrasında da tüm bilgi paylaşımını tüm branştaki ekip arkadaşlarımıza yapıyoruz diye açıklamaları değerli hocamızın oluyor. Peki şunu soralım hocam. Tedavi aşamaları derecesine göre değişiyor mu? Özellikle erken teşhiste mutlaka belirli aşamalarda kişinin hayat hikayesinde bu sağlık sorunu olsun ya da olmasın kolonoskopi yapılması 50 yaş sınırı mıdır ya da öncesi olabilir mi diye soralım.
Şimdi ilk soruyu bir daha tekrarlayalım.
Özellikle tabii yaşam tarzının içerisinde diye soruyorum hocam. Yaş sınırlaması var mıdır? Özellikle kolon kanserini yaşayan ya da yaşamayanlar adına kolonoskopi erken teşhis adına yapılabilir mi?
Şimdi kolon kanseri dünyada taranabilir, tarandığında erken tespit edilerek ileri vakaların azaltıldığı, bu kansere bağlı ölümlerin azaltıldığı ve dünyada kabul görmüş kanser taramaları içerisinde ilk 3 sıradaki en önemli kanserlerden bir tanesidir.
Evet.
Ve bu kanserde tarama yaşı genel olarak dünyada da o şekilde kabul görür. 50 yaş ila 70 yaş arasıdır. Ama çok güncel bir literatürde artık giderek daha 50 yaş altında sık görülmesi nedeniyle 45 yaşlara kadar lütfen tarama yaş testlerimizi düşürmeye çalışalım şeklinde yeni yeni konsensuslara gidilmeye çalışılmaktadır. Böylelikle de özellikle burada tarama testlerinde neleri kullanalım konuşmak gerekir.
Evet hocam.
Tarama testlerinde en önemli test aslında altın standart, gold standart dediğimiz kolonoskopilerdir. Kolonoskopi nedir? Bazen biz hastaya endoskopi yaptırdın mı deyince biz endoskopi yaptırmadım diyor.
Yaptırdım diyebilir belki.
Yani biz kolonoskopi yaptırdık diyor. Endoskopi aslında kameralı bir sistem, kamerayla vücudun boşluklarını incelemektir endoskopi. Özellikle de tüp şeklinde olan mideye baktığımızda gastroskopi, bronşlara baktığımızda bronkoskopi, kolona baktığımızda kolonoskopi denir. Bağırsak endoskopisinde kolonoskopi denir. Bağırsağın tamamen bir kameralı sistemle, makattan girilerek ışıklı sistemle anormal bir kitle görüntüsü, yara, polip vesaire var mı diye taranmasına kolonoskopi denir ve dünyada kanser, kolon kanseri taramasında altın standarttır. Tabii ki kolonoskopiyi yapmak, yaptırmak hazırlığı, dünyadaki insanların işte sosyal güvence sistemlerine, özel sağlık sigortalarına yükü yüksek olabileceği için veya kişiler o imkanı her zaman bulamayacağı için en azından daha pratik bir test, gaytada gizli kan bakılması yine çok önemli bir önerilen tarama testidir. Gaytada gizli kan ülkemizin Sağlık Bakanlığı'nın kabul gördüğü şekliyle sağlıklı bir bireyde 2 yılda bir özel bir kit aracılığıyla KETEM'lerde, birçok Sağlık Bakanlığı'nın birimlerinde veya evine yakın özel veya devlet kuruluşlarında yaptırması çok kolay bir yöntemdir. Eğer gaytada gizli kan pozitifse yine mutlaka kolonoskopi ile tarama yapılmak zorundadır. Yani tümörümüz nerede, ne aşamada görülmeli ve biyopsilenmelidir.
Diğer taraftan daha kısa, yani baryumlu kolon grafileri, işte sadece bağırsağın alt kısmına bakılması, rektoskopi, sigmoidoskopi gibi değişik yöntemler de kullanılır ama dünyada genel toplum taramalarında gaytada gizli kan ve kolonoskopi, özellikle de kolonoskopi ülkemizde 10 yılda bir olarak halk sağlığı tarafından kabul görür. Biz kendi onkoloji hastalarımızda takipte taramalarımız daha farklıdır. Özellikle kolon kanseri tanısı almış ve tedavisi almış hastalarımızda ameliyat öncesinde eğer tam bir şekilde tümör kolonoskopi, yani endoskop cihazının bağırsağın daha ilerisine geçmesini engelleyecek kadar büyükse o zaman ameliyat de yapılmak durumunda kaldıysa ameliyattan sonra ilk 6 ay içerisinde hastanın en iyi olduğu bir durumda tüm bağırsağın endoskopi ile, yani kolonoskopi ile tekrar bakılmasını öneririz. Ondan sonra da özellikle önceden yapıldıysa da birinci yılda kontrol kolonoskopi yapılmak zorundadır. Hastanın hiçbir şikayet olmasa bile. Üçüncü yılda ve beşinci yılda da kolonoskopilerle taramalarına devam edilmelidir. Yani toplum taramalarıyla kolon kanseri tanısı almış, rektum kanseri tanısı almış hastaların taramaları, takipleri farklıdır. Toplum taramalarında özet söyleyecek olursak gaytada gizli kan ve kolonoskopi iki önemli yöntemimizdir.